Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bir, yeni bir video hazırladım. Umarım beğeni izlersiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın ki anında tüm videolarımı sizler görün arkadaşlar. Güzel oyuncumuz Hande Erçel kendi Instagram hesabında sevgilisi Kerem Bülsin ile el ele fotoğraflarını paylaştı tüm hayranların ilgisini çeken oyuncum oyuncularımız sıkça pozlarını herkese göstermeye devam ediyorlar. Anında böyle videoların gelmesini istiyorsanız o zaman kanalımda kalmayı unutmayın. Hiçbir yerde görmediğiniz kareleri kanalımda görmüş olursunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.